Merhabalar sevgili takipçilerimiz. Bugün değerli hocamız Sabahattin Özkaya ile beraberiz. Hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler?
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Bugün birazcık sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Tabii ki.
Sabahattin Hoca kimdir? Kaç yaşındadır? Ne işle meşguldür?
Aha, evet. Ben 54 yaşındayım.
Hı hı.
Önce oradan başlayalım. Bir devlet hastanesi başhekimiyim aslında. İstanbul Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nden mezun oldum. 1994 mezunuyum.
Hı hı.
Peşi sıra işte görev hayatına başladık. Uzun yıllar hekimlik yaptım.
Hı hı.
Sonrasında da işte idari bir görev aldım ama hekimliği de bırakmadık tabii ki. Halen gerek klasik tababetle, gerek yöneticilikle, gerek işte bitkilerle haşır neşir bir şekilde
Hı hı.
ilerliyoruz.
Her alanda da görüyoruz aslında sizi.
Yani elimden geldiğince insana fayda verebileceğimiz, zaten hekimliğin aslında şeyi bu. Hiç tanımadığımız insanlara iyilik ve sağlık vermek üzere biçimlendiğimiz için <clears throat> bu iyiliğin ve güzelliğin olduğu her alanda olmaya çalışıyorum.
Evet. Bütün hekimlerimize de bu videoda teşekkür etmiş olalım.
Tabii.
İyi ki varlar. Yani siz olmasaydınız olmazdı diyebiliriz.
Evet. Teşekkür ederim. Evet. Doğru.
Sizin bitkilere olan ilginiz kulağımıza geldi. Bu konu nereden açıldı? Ne zamandan beri bitkilere ilgi duyuyorsunuz? Merak uyandırdı açıkçası bizde ve takipçilerimizde gelen sorulardan.
Şimdi şöyle aslında bitkilerle haşır neşir olmak 2016 yılında oldu.
Hı hı.
O da şimdi klasik uygulamış olduğumuz tababetle çok aslında yakından ilintili. Çünkü hani şunu söylemek lazım. İlaçların ham maddesi, ilaçların orijini, ilaçların zaten geldiği yer aslında bitkiler.
Evet.
<clears throat> Bitkilerin daha sonrasında modifiye edilmesi, sentetik bir takım formülasyonlara dönüşmesi zaten hem ilaç biliminin yani eczacılık biliminin alanı içerisinde mümkün oldu.
Hı hı.
İlaçlar da bu şekilde formülize edilip insanlara sunuldu. Ama temelde zaten bitkilerden elde ettiğimiz ham maddeleri, özleri, özütleri bir şekilde ecza da kullanıyor.
Evet.
Eczacılık bilimi de kullanıyor. Fakat İşin özünde, temelinde hani bitkinin direkt kendisini de eğer bilerek kullanırsak aynı etkiyi, hatta belki daha uzun, daha kalıcı etkileri yaşayabiliyoruz ve görebiliyoruz, gözlemleyebiliyoruz.
Hı hı.
2016 senesinde işte benim de çocuklarımın 3 tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Bunların da teşekkür ederim. Bunların otoimmün dediğimiz, yani immün sistemlerinde sıkıntıları olduğu için onlara işte çareler ararken aslında normal işte ilaçları kullanıyorum. İlaçları kullanırken çocuk işte rahatlıyor, düzeliyor ama kalıcı bir böyle bir şey etki maalesef
Bulamadınız.
göremiyorum. Evet. Zaten ama otoimmün hastalıklarda şöyle denir. Yani otoimmün hastalık dediğimiz şeyde tedavisi çok yoktur. Çünkü vücut kendi yapıyor. Kendi hastalığı yaratıyor.
Hı hı.
Ne yaparım, ne ederim derken işte o zaman bitkilerle
Uğraşmaya başladınız.
tanıştım. Evet, bitkilerle uğraşmaya başladım. Ve aslında da doğru yolda ilerleyip çözdük de. Yani
Hı hı.
sonrasında da <clears throat> bu işi biraz daha hani detaylı öğrenmek adına işte Anadolu Üniversitesi'nde bu fitoterapi dediğimiz işte yüksek lisans programına katıldım.
Evet.
Derya deniz. O kadar geniş bir alan ki o bitkiler gördükçe bitkilerin gücünü zaten hisseden birisi olarak da daha ne yapılabilir, daha ne olabilir diye bir araştırmaya çalışıyorum. Bu süreçte tabii buraya gelirken aslında şöyle de düşündüm. Yani dedim ki hani nedir, ne anlatılabilir insanlara böyle?
Hı hı. Aslında insanlarımız merak ettiği çok aşırı sorular var.
Evet.
Birçok tedavisinin bulunamadığı hastalık.
Evet.
Ya da mesela biraz insanlarımızda böyle işte doktor dediyse alalım ama fitoterapi ya da böyle bitkisel şeylerin etkisinin olmadığını savunuyorlar. Aslında bu videomuzda da görmüş olacağız.
Evet. Aslında şöyle düşünürsek, yani bir ben keşke kelimesini sevmiyorum, değil mi?
Hı hı.
Keşke kelimesini sevmiyorum. Zaten zaman içerisinde şunu görüyorum. Her insanın mutlaka hayatının bir döneminde ya işte keşke yapmasaydım, keşke yapsaydım, keşke gitseydim, keşke gitmeseydim yani gibi cümleleri kurduğunu hepimiz izleyebiliriz.
Evet, hasta olmadan hiçbirimiz hiçbir şey yapmıyoruz maalesef.
Evet, aynen öyle. Sağlık da böyle. Yani sağlığımızı kaybedinceye kadar sağlığımızın değerini bilmiyoruz.
Kıymetini bilmiyoruz. Doğru söylüyorsun.
Şimdi Şöyle bir şeyi, yani bir hastalandıktan sonra hastalığı tedavi etmek gerçekten zor.
Hı hı.
Hem maliyetli, hem zaten evet, hem maliyetli hem zorunlu, sıkıntılı, kişiye ve çevresine hep böyle ciddi bir şey veriyor, ızdırap veriyor.
Aşamasını uzatmış oluyoruz aslında. Evet.
Ben hep kafamda şey, peki yani sağlıklı yaşamak mümkün mü? Çünkü sağlıklı yaşayalım. Sağlıklı olduğumuz zaman yani öyle bir yaratılmışız ki vücut hastalıkları kendi başına bertaraf edebiliyor.
Hı hı.
Hep bunu aradım. İnsan fıtratında yani şöyle bir şey var. Bunu bilmek lazım belki de. Yani bir şeyi alacağım, işte kullanacağım ve iyi gelecek.
Birazcık aslında bir sihirli değnek değilsin istiyoruz galiba.
Sihirli değnek. Evet, evet, evet.
Hemen aşırı bir gün içmeyle iyileşelim istiyoruz ama sonuçta bu hastalık bir günde oluşan bir şey değil.
Öyle bir şey yok. Aynen öyle. Hastalıklar böyle zaman içerisinde, süreç içerisinde böyle yıpratıcı etkiler oluşa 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 dışarıdan zaten fiziksel, kimyasal her türlü böyle zararlı etkiyi de görüyoruz, alıyoruz.
Hı hı. Evet.
Ve
Yediğimiz yiyeceklerde de başta olmak üzere zaten şu an yaşıyoruz bunları.
aynen öyle. Şimdi öyle baktığımız zaman hani ne olabilir? İnsan nasıl sağlıklı yaşayabilir? Nasıl hastalanmaz ya da hastalansa bile en öyle hafif şekilde geçirebilir hep böyle ararken zaten o bitki havuzunda cevabı bulabiliyorum yani. Bulabildiğimi de düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü o kadar derin bir şey ki yani mesela mantığı şuradan kurmak lazım, şuradan yürümek lazım diye düşündüm. Yani bir insan önce böyle normal bakteriyel ya da viral hastalıklardan bahsetmiyorum öncelikle. Yani öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir insanda bakteriyel, viral, işte gripti, nezleydi ya da boğaz ağrısıydı. Tamam mı? Bunlar bir şekilde zaten bu dünya, bu kainatta beraber yaşadığımız bakteri ve virüs dediğimiz mikroorganizmalarla beraber hani onların bizim vücudumuzda yaptığı tahribatlar ile ortaya çıkıyor.
Hı hı. Evet.
Ama bunları bile en aza indirmek mümkün aslında. Yani şöyle ki, yani biz eğer vücudumuz bağışıklık yönünden optimum seviyedeyse bizim vücudumuz bu bakteri ve virüslerle zaten çok rahat bir şekilde savaşabiliyor.
Hı hı.
Peki o zaman ne yapmak lazım? Şunu yapmak lazım diye düşündüm. Yani biz vücudumuzun en küçük yapı taşı hücrelerimizdir. Vücut hücrelerden oluşuyor. Milyarlarca hücre.
Evet.
Bizim bu hücrelerimiz düzgün çalışırsa eğer ne olur? Bulunduğu doku düzgün olur.
O dokunun bulunduğu organ düzgün olur. O dokunun, o organın bulunduğu sistem düzgün olur. Ve vücut genel anlamda düzgün olur.
Sağlıklı olmuş olur.
Sağlıklı olur. O halde hastalıkları hani biz hekimlerin çoğu zaman da bunda şöyle karşılıklı bir şey var. Hastanın da yani bize başvuran hastaların da beklentisi o. Yani başı ağrıyordur, baş ağrısını kesmemiz lazım. İşte kabızdır, kabızlığını gidermemiz lazım.
Hı hı.
Midesi yanıyordur, mide yangısını düzeltmemiz lazım.
Aslında anlık çözümler üretmiş oluyoruz o zaman galiba.
Evet, yani şöyle demek lazım belki. Hastalıklar vardır, semptomları vardır. İşte o semptomların düzeltilmesi, giderilmesi hastayı rahatlatır.
Hı hı.
Ama <clears throat> peki hasta nerede? <clears throat> Hastalığı düzelttik. Yani işte semptomlarını düzelttik. Tedavi mi ettik?
Evet.
Bazı hastalıklar için belki de bu mümkün. Gribal enfeksiyonda işte rahatlatırsın hastayı vesaire.
Hı hı.
Vücut kendi başına, hani bu da işte biraz önce bahsettiğim vücudun belirli bir süreç içerisinde şeyine bağlı. Yani onu tabii yani vücut bunu nasıl savunacak?
İlerleyişine bağlı.
Vücut kendisi o virüsü yenecek, bakteriyi yenecek. Tamam, antibiyotikler var ama antibiyotikler virüslere etki etmiyor. Dolayısıyla viral enfeksiyonlarda biraz daha iş vücuda kalıyor. Vücudun immün bağışıklık sistemi ne kadar güçlüyse onlarla daha çok savaşıp rahatlıyor. Peki bakın tekrar döndük. Vücudun bağışıklık sistemi dediğimiz şey sistem değil mi? O sistemin bir alt şeyi neydi?
Hı hı.
İşte o bağışıklık sistemi hücreleri. O hücrelerimiz ne kadar iyiyse bağışıklık sistemimiz de o kadar iyi. Peki ne yapabiliriz dedim. Yani düşünüyorum böyle, düşündüm, düşündüm.
Normalde mesela hasta olmadan önce kullanılabilecekler varsa onları sizden örnekler şeklinde alabiliriz.
Aynen öyle. Tabii tabii yani ben zaten biraz önce bahsettiğim gibi yani hastalığı tedavi etmek, inanın böyle hasta olmamak daha kolay.
Hı hı.
Hastalığı tedavi etmek daha zor. Hasta olmamak gibi bir şeyimiz varsa, bir <clears throat> şansımız varsa onu kullanmamız.
Şansımız varsa bunu kullanalım. Tabii ki.
O halde hücreden başlayacağız değil mi?
Evet.
Hücreyi. Şimdi hücre dediğimiz vücudumuzda, gözümüzde göremediğimiz bir yapı.
Hı hı.
Bunun bir zarı var. Bir içeriği var. İçeriği çok büyük bir fabrika gibi çalışıyor. İçeriğinde işte mitokondri dediğimiz organeller var. Buralarda enerji üretiliyor. O enerji üretimi nihayetinde bir takım işte yakıt atıkları dediğimiz bir takım atıklar oluşuyor. O atıkların vücuttan atılması, hücrelerin içerisinden atılması gerekiyor. Öyle değil mi?
Evet.
Şimdi baktığımızda o halde bir, hücre zarını düzelteceğiz. Hücre içerisindeki çalışmayı, o fabrika şeyini düzelteceğiz. İşte verimli enerji üretebilmesi, verimli enerji üretebilmesinin yanı sıra O enerji üretiminden ortaya çıkan işte atığın hücreden atılması.
Hı hı.
Bunları sağladığımız zaman aslında biz hücrenin düzgün bir şekilde çalışmasını sağlamış oluyoruz.